Kuran Mektebi. Türkçe mealli Kur'an-ı Kerim videoları.
elli üçüncü bölüm Tövbenin fazileti. Tövbenin fazileti hakkında pek çok ayeti kerime vardır. Şu ayetler gibi. Ey müminler! Hep birden Allah'a tövbe ediniz ki kurtuluşa eresiniz. Yine onlar Allah ile beraber tuttukları başka bir tanrıya yalvarmazlar. Allah'ın haram kıldığı cana haksız yere kıymazlar ve zina etmezler. Bunları yapan günahının cezasını bulur. Kıyamet günü azabı kat kat artırılır ve onda, yani azapta alçaltılmış olarak devamlı kalır. Ancak tövbe ve iman edip iyi davranışta bulunanlar başkadır. Allah onların kötülüklerini iyiliklere çevirir. Allah çok bağışlayıcıdır, engin merhamet sahibidir. Kim tövbe edip iyi davranış gösterirse şüphesiz o tövbesi kabul edilmiş olarak Allah'a döner. Tövbe konusundaki hadis-i şerifler ise çoktur. İmam Müslim'in rivayet ettiği şu hadis-i şerif bunlardan biridir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, gündüz günah işleyenler tövbe etsinler diye Cenab-ı Hak Celle Celaluhu gece rahmet elini uzatır. Gece günah işleyenler tövbe etsinler diye yine Cenab-ı Hak Celle Celaluhu gündüz rahmet elini uzatır. Bu durum tövbe kapısının açık durması güneş battığı yerden doğuncaya kadar devam eder. Tirmizi şöyle rivayet eder. Gün batısı tarafında bir kapı vardır. Genişliği kırk veya yetmiş yıllık yoldur. Allahu Teala Celle Celaluhu yerleri ve gökleri yarattığı zaman bu kapıyı kullarının tövbe etmesi için açmıştır. Güneş o cihetten, yani batıdan doğmadıkça o tövbe kapısı kapanmaz. Yine Tirmizi şöyle rivayet eder. Allahu Teala Celle Celaluhu batı tarafında tövbe için genişliği yetmiş yıllık yol olan bir kapı yaratmıştır. Güneş battığı yerden doğmadıkça bu kapı kapanmaz. Nitekim şu ayeti kerime bu hususa işaret eder. Rabbinin bazı alametleri geldiği gün, önceden inanmamış ya da imanında bir hayır kazanmamış olan kimseye artık imanı bir fayda sağlamaz. De ki, bekleyin, şüphesiz biz de beklemekteyiz.
Et-Tabarani ceyyid senetle şöyle rivayet eder. Cennetin sekiz kapısı vardır. Yedisi kapanmıştır. Bir kapı tövbe edenler için güneş battığı yerden doğuncaya kadar açıktır. İbn-i Mace ceyyid bir senetle şöyle rivayet eder. Eğer günah işleseniz ve günahlarınız göklere kadar ulaşsa, sonra da tövbe etseniz, Allahu Teala Celle Celaluhu sizin tövbenizi kabul eder. El-Hakim şöyle rivayet eder. Ömrü uzun olup Allahu Teala'nın kendisine tövbe nasip ettiği kişi bahtiyar kişidir. Tirmizi, İbn-i Mace ve El-Hakim şöyle rivayet eder. Ademoğlunun hepsi günah işler. Fakat günah işleyenlerin hayırlısı tövbe edenlerdir. Buhari ve Müslim şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, bir kul günah işler ve der ki, Ya Rabbi günahımı affet. Hak Teala da şöyle buyurur. Kulum bir günah işledi. Arkadan bildi ki günahları affeden ve günah sebebiyle cezalandıran bir Rabbi vardır. Ve o kulun günahını bağışlar. Sonra kul dönüp başka günah işler ve der ki, ey Rabbim günahımı affet. Allahu Teala Hazretleri de buyurur ki, kulum bir günah işledi. Arkadan bildi ki günahları affeden ve günah sebebiyle cezalandıran bir Rabbi vardır. Ve o kulun günahını bağışlar. Sonra kul dönüp başka günah işler ve der ki, ey Rabbim beni affeyle. Kulum bir günah işledi. Arkadan bildi ki günahları affeden ve günah sebebiyle cezalandıran bir Rabbi vardır. Sonra Allahu Teala Hazretleri dilediğini yap, ben seni affettim buyurdu. El-Münziri dilediğini yap sözüyle ilgili olarak şöyle der. Allahu Teala Celle Celaluhu daha iyisini bilir ama bunun manası şu olsa gerek. Kul her günah işleyip tövbe ederek affedilmesini istediğinde aynı günaha bir daha dönmüyor demektir. Zira hadiste sonra dönüp başka günah işler ifadesi geçmektedir. Böyle davrandığı sürece dilediği gibi amel etsin demektir. Zira her günah işlediğinde tövbe edip bağışlanmasını dilemekte, bu da günahına kefaret olmaktadır. Böylece günah kendisine bir zarar vermez. Yoksa hadisi şerif günah işleyip sonra günahı tamamen kalbinden çıkarıp atmadan sadece dil ile tövbe etmeyi, ardından tekrar aynı günahlara dalmayı ifade etmez. Böylesi yalancıların tövbesidir.
Bir cemaatten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, mümin bir günah işlediği zaman kalbi üzerinde siyah bir nokta oluşur. Eğer tövbe eder, günahı kalbinden çıkarır ve bağışlanma dilerse kalbi tekrar eski parlaklığına kavuşur. Eğer günah işlemeye devam ederse kalp üzerindeki siyah noktalar da artar. Nihayet kalbi tamamen kaplar. Kalbin üzerinde kaplayan bu pas ve kiri Cenab-ı Hak ayet-i kerimede şöyle ifade eder. Hayır, bilakis onların işlemekte oldukları kötülükler kalplerini kirletmiştir. Tirmizi şöyle rivayet eder. Allahu Teala Celle Celaluhu can boğaza dayanmadıkça kulun tövbesini kabul eder. Et-Tabarani ve El-Beyhaki Muaz bin Cebel radıyallahu anh'tan şöyle rivayet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün elimden tuttu ve bir mil kadar yürüdük. Sonra buyurdu ki, ey Muaz, sana takva sahibi olmayı, doğru konuşmayı, ahde vefa göstermeyi, emanete riayet etmeyi, hiyaneti terk etmeyi, yetime merhametli olmayı, komşuna iyi davranmayı, öfkeye sahip olmayı, yumuşak konuşmayı, selamı yaymayı, imama bağlı kalmayı, Kur'an-ı Kerim hakkında derin bilgi sahibi olmayı, ahireti sevmeyi, hesap gününden korkmayı, kısa emelli olmayı, güzel amel işlemeyi tavsiye ederim. Bununla birlikte yine seni Müslümana sövmekten, yalancıyı tasdik etmekten, doğruyu yalanlamaktan, adil imama isyan etmekten ve yeryüzünde bozgunculuk yapmaktan men ederim. Ey Muaz! Her ağacın ve taşın yanında Allah'ı zikret. İşlediğin her günah için tövbe et. Gizli işlediklerine gizlice, açıkta işlediklerine de açıkça. El-İsfahani şöyle rivayet eder. Bir kul günahlarına tövbe edince Cenab-ı Hak Celle Celaluhu o günahları yazıcı meleklere, kulun azalarına ve günaha şahit olan yerdeki diğer izlere unutturur. Böylece o kul kıyamet günü o günahtan bir iz kalmaksızın Allahu Teala'ya kavuşur. Yine El-İsfahani şöyle rivayet eder. Günahına pişman olan Allah'ın rahmetini, kendisini beğenen ise Allah'ın gazabını bekler.
Ey Allah'ın kulları! İyi bilin ki her amel işleyen kişi mutlaka ameliyle karşılaşacak. İyi amelini dünyada görmeden dünyadan ayrılmayacaktır. Ameller sonuçlarına göre değerlendirilir. Gece ve gündüz birer binektir. Bu binekler üzerinde ahirete doğru güzel bir yolculuk yapın. Uzun emelden sakının. Yapmanız gerekenleri ertelemeyin. Zira ölüm ansızın geliverir. Allahu Teala'nın suçun akabinde hemen ceza vermemesi sizi aldatmasın. Çünkü cehennem size ayakkabılarınızın bağından daha yakındır. Bundan sonra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, kim zerre miktarı hayır yapmışsa onu görür, kim de zerre miktarı şer işlemişse onu görür mealindeki şu ayeti kerimeyi okudu. Et-Tabarani şöyle rivayet eder. Günahına tövbe eden kişi hiç günah işlememiş gibidir. El-Beyhaki bu hadis-i şerifi başka bir senetle rivayet eder ve sonunda şu ilave vardır. Günahının bağışlanmasını dilediği halde günah işlemeye devam eden kimse Rabbi ile alay eden kimse gibidir. İbn-i Hibban ve El-Hakim şöyle rivayet eder. Pişmanlık tövbedir. Bu hadis-i şerif tövbenin en büyük şartını ortaya koymaktadır. Tıpkı hac Arafat vakfesinden ibarettir hadisi şerifi gibi. Yani Arafat vakfesi haccın en önemli şartı olduğu gibi günahlara pişman olmak da tövbenin en önemli şartıdır. Elbette bu pişmanlığın işlenen günahtan, onun kötülüğünden ve karşılığında verilecek cezanın korkusundan kaynaklanması gerekir. Yoksa işlediği günahtan dolayı malı kaybetmek veya zarara uğramak korkusuyla ve benzeri sebeplerle günaha pişman olmak tövbe yerine geçmez. El-Hakim şöyle rivayet eder. Allahu Teala Celle Celaluhu bir kulun günahına pişmanlık duyduğunu bilir bilmez daha o istiğfar edip tövbe etmezden önce onun günahını bağışlar. Müslim ve başkaları şöyle rivayet eder. Nefsimi elinde tutana yemin ederim ki eğer sizler hiç günah işlemez ve bu sebeple de tövbe etmeseydiniz Allahu Teala sizleri yok eder ve sizin yerinize günah işleyen ve sonra Allah'a tövbe ederek bağışlanma dileyen, Allahu Teala'nın da kendilerini bağışladığı başka bir topluluk getirirdi. Müslim şöyle rivayet eder. Övülmeyi Allah'tan daha çok seven bir kimse yoktur. Bu yüzden kendi nefsini övmüştür. Allah'tan daha gayretli kimse yoktur. Bu sebeple fuhşiyatı haram kılmıştır. Kendisinden özür dilenmesini Allah'tan daha çok seven kimse yoktur. Bu yüzden kitap indirmiş ve peygamberler göndermiştir.
Müslim şöyle rivayet eder. Cüheyne kabilesinden bir kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi. Kadın zina yapmış ve hamile kalmıştı. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü! Had cezası vurulması gereken bir suç işledim. Bana cezayı tatbik et. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadının velisini çağırdı ve ona şöyle dedi. Buna iyi bak. Doğum yapınca onu bana getir. Kadının velisi denileni yaptı. Kadın getirilince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kadının elbisesinin sıkıca üzerine bağlanmasını emretti. Sonra kadını recmettiler ve arkasından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadının cenaze namazını kıldı. Bunun üzerine Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, bu kadın zina ettiği halde onun cenaze namazını mı kılıyorsun? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, bu kadın öyle bir tövbe etti ki eğer Medine ehlinden yetmiş kişiye dağıtılsa hepsine de kafi gelirdi. Sen hiç Allah için kendi canından geçen kimseden daha üstün bir kimse gördün mü? Tirmizi, İbn-i Hibban ve El-Hakim İbn-i Ömer radıyallahu anh'tan şöyle rivayet eder. Size Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittiğim bir hadisi nakledeyim. Ben bunu bir kere iki kere değil yedi veya daha fazla defalara işitmişimdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, İsrail oğulları içinde Kifil adında biri vardı. Günah işlemekten hiç çekinmezdi. Bir gün yanına bir kadın geldi. Kendisiyle birlikte olması karşılığında kadına altmış dinar verdi. Adam kocanın karısına yaklaştığı gibi kadının yanına girince kadın titremeye ve ağlamaya başladı. Adam kadına sordu, niye ağlıyorsun? Benden tiksindin mi? Kadın şöyle dedi, hayır, bu benim hiç yapmadığım haram bir amel. Bu günaha beni razı eden de fakirliğimdir. Adam da ona şöyle dedi, yani sen şimdi Allah korkusuyla mı ağlıyorsun? Madem ki şimdiye kadar yapmadığın bir iş, haydi git. Verdiğim para da senin olsun. Vallahi ben bundan böyle Allah'a hiç asi olmayacağım. Adam o gece öldü. Sabah kapısının üstünde şu yazılıydı. Allah Kifli mağfiret etti. İbn Mesud radıyallahu anh şöyle anlatır. İki köy vardı. Birinin halkı iyi, diğerinin halkı ise isyankar idi. İsyankarların bulunduğu köyden biri salih insanların bulunduğu köye gitmek üzere yola çıktı. Fakat Allah'ın emri geldi ve iki köy arasında vefat etti.
O kişi üzerinde melek ile şeytan anlaşmazlığa düştüler. Şeytan dedi ki, vallahi bu adam bana hiç isyan etmedi. Melek de şöyle dedi, bu adam tövbe etmeye salihlerin bulunduğu yere doğru gidiyordu. Allahu Teala ikisi arasında şöyle hükmetti. İki köyden hangisine yakın ise oraya aittir. Sonra mesafeyi ölçtüler ve adamın iyilerin bulunduğu köye bir karış daha yakın olduğunu gördüler. Böylece adam mağfiret edildi. Ma'mer der ki, benim işittiğime göre adamı iyilerin köyüne Allahu Teala'nın yaklaştırdığını söylüyorlardı. Buhari ve Müslim şöyle rivayet eder. Sizden önce yaşayanlar arasında doksan dokuz kişiyi öldüren bir adam vardı. Bir ara yeryüzünün en bilgin kişisini sordu. Kendisine bir rahip tarif edildi. Ona kadar gidip doksan dokuz kişi öldürdüğünü, kendisi için bir tövbe imkanının olup olmadığını sordu. Rahip hayır yoktur dedi. Herif onu da öldürüp cinayetini yüze tamamladı. Adamcağız yeryüzünün en bilginini sormaya devam etti. Kendisine alim bir kişi tarif edildi. Ona gelip yüz kişi öldürdüğünü, kendisi için bir tövbe imkanı olup olmadığını sordu. Alim dedi ki, evet vardır. Seninle tövben arasında kim perde olabilir? Ancak falan memlekete gitmelisin. Zira orada Allah'a ibadet eden kimseler var. Sen de onlarla Allah'a ibadet edeceksin ve bir daha kendi memleketine dönmeyeceksin. Zira orası kötü bir yer. Adam yola çıktı. Giderken yarı yola varır varmaz ölüm meleği gelip ruhunu kabz etti. Rahmet ve azap melekleri onun hakkında ihtilafa düştüler. Rahmet melekleri dediler ki, bu adam tövbekar olarak geldi. Kalben Allah'a yönelmişti. Azap melekleri de dediler ki, bu adam hiçbir hayır işlemedi. Onlar böyle çekişirken insan suretinde bir başka melek yanlarına geldi. Melekler onu aralarında hakem yaptılar. Hakem onlara dedi ki, onun çıktığı yerle gitmekte olduğu yer arasını ölçün. Hangi tarafa daha yakınsa ona teslim edin. Ölçtüler, gördüler ki gitmeyi arzu ettiği yere, yani iyiler diyarına daha yakın. Onu hemen rahmet melekleri aldılar. Diğer bir rivayette hadisin sonu şöyledir. Adam iyiler diyarına bir karış daha yakın idi. Böylece mağfiret edildi. Başka bir rivayet şöyledir. Allahu Teala iyilerin diyarına yaklaşmasını ve geldiği yere de uzaklaşmasını vahyetti. Sonra hangisine yakın olduğunu ölçün dedi. Ölçünce iyilerin diyarına bir karış daha yakın olduğu görüldü ve mağfiret edildi. Diğer bir rivayette Katade şöyle der. Hasan-ı Basri radıyallahu anh der ki, bize anlatıldığına göre hadisin sonu şöyle sona eriyor. Adama ölüm meleği gelince göğsünü iyiler diyarına doğru çevirdi.
Et-Tabarani şöyle rivayet eder. Pek azgın ve şerli bir adam vardı. Yolda giderken biriyle karşılaştı ve ona şöyle sordu. Hayırdan uzak biri, hepsi de haksız yere olmak üzere doksan dokuz adam öldürdü. Bunun için tövbe yolu var mı? Adam hayır diye cevap verince onu da öldürdü. Başka birine vardı ve ona da sordu. Hayırsız bir adam hepsi de haksız yere olmak üzere yüz kişi öldürdü. Bunun için tövbe yolu var mı? Adam şöyle cevap verdi. Eğer sana Allah tövbe edenin tövbesini reddeder dersem yalan söylemiş olurum. Şu tarafta Allah'a ibadet eden insanlar var. Onların yanına git. Sen de onlarla birlikte Allah'a ibadet et. Adam onların yanına gitmek üzere yola koyulur ve yolda ölür. Onun ruhunu alma hususunda rahmet ve azap melekleri ihtilaf ederler. Allahu Teala Celle Celaluhu onlara hakem olarak bir melek gönderir. Melek onlara şöyle der. Adam ile iki yer arasındaki mesafeyi ölçün. Adam hangi yere daha yakın ise oraya aittir. Ölçerler ve adamın tövbekarların köyüne bir parmak daha yakın olduğunu görürler. Böylece mağfiret edilir. Başka bir rivayette hadisin sonu şöyledir. Sonra adam başka birine varır ve der ki, ben yüz kişiyi öldürdüm. Benim için bir tövbe yolu var mı? Adam şöyle cevap verir. Sen haddi aşmışsın, bilemiyorum. Fakat şurada biri Nasara, diğeri Kefere adında bir köy var. Nasara halkı cennet ehlinin amelini işler. Başkaları orada barınamaz. Kefere halkı ise cehennem halkının amelini işler. Başkaları orada barınamaz. Sen Nasara köyüne git. Eğer orada sebat eder ve oradakilerin amelini işlersen, tövbenin kabul edildiğinde bir şüphe yok demektir. Adam Nasara köyüne gitmek üzere yola çıkar. Tam iki köy arasına gelince eceli gelir ve ölür. Melekler bu adamın durumunu Rablerine sorarlar. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu buyurur ki, bakın o iki köyden hangisine daha yakın ise onu o köy halkından yazın. Ölçtüklerinde adamı Nasara köyüne bir parmak daha yakın bulurlar ve kendisini o köy halkından sayarlar.
Kuran Mektebi kanalımıza abone olarak ve videoları beğenerek bize destek olabilirsiniz.